Sokağımız sabah akşam dövülüyor tanklarla. Okul cami demiyor, vuruyorlar inatla. Çocuk kadın fark etmez, atıyorlar zindana. Tek umudumuz sen varsın, yetiş bize Türkiye. Ambargo koymuşlar, yardım gelmiyor. Kaç gün oldu, boğazımdan lokma ekmek girmiyor. İlaç yokmuş, yaralılar inim inim inliyor. Gelecektir, darda koymaz Türkiye. Evsiz barksız kaldık, yollara düştük. Kaçar iken boğulduk, karaya vurduk. Tekme yedik, duman gibi savrulduk. Düşenlere el uzattı Türkiye. Baştan beri yanımızda sen vardın. Kanayan yaramızı özenle sardın. Yeri geldi tüm dünyayı karşına aldın. Özü bir, sözü bir Müslümanın gözündedir Türkiye. Haksızlığı kaldıramaz, hemen karşı durursun. Evsizlerin, kaçanların bir ikinci yurdusun. Nerede mazlum, gariban var, hep yanında olursun. Merhametin kaynağısın Türkiye. Evlat benim, vatan benim, öz benim. Zorlasam da gitmez olmuş diz benim. Duvarlara yazılacak söz benim. Müslümanın gururusun Türkiye. Demokrasi, özgürlük diye çığırtkanlık yapanlar. Neredesiniz? Çıkar için milyonları yakanlar. Kardeşi kardeşe düşürüp hep seyrine bakanlar. Ordusuyla, halkıyla arkamızda Türkiye.